Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son demlerinde Bintin Nebi Cenab-ı Fatıma Zehra, yani Saidîn-i Şehideyn olan Hazreti İmam Hasan'ın ve İmam Hüseyin'in anneleri, kendi kerimeleri ki pek sevdiği Fatıma Zehra. Resulullah'ın huzuruna kaç defa Fatıma içeri girerse Peygamberimiz ona ayağa kalkardı. Fatıma. O kadar seviyor. Ve mübarek ellerini bağrına basar, ellerini öper Cenab-ı Fatime'yi. Kendi evladı kız parçası. Yanına çağırdı, Fatıma ağlıyor. Bir şey söyledi, Fatıma Zehra şiddetle ağlamaya başladı. Sonra bir söz daha söyledi, Fatıma güldü. Sonra sormuşlar. Demişler ki ya Fatıma, baban bir şey söyledi kulağına, Pederi muhteremin. Ağladın, şiddetle ağladın, sonra bir şey söyledi, tekrardan tebessüm ettin. Diyor ki, bana dedi ki, ben iki cihan arasında muhayyer kılındım, Refik-i Ala'yı seçtim. Yani alem baki Rabbimin yanına. Dedi ona ağladım. Sonra kulağıma el dedi ki ehli beytimden bana en yakın zamanda gelecek olan sensin. Çok yakın bir zamanda ya Fatıma kavuşuruz. Ve Cenab-ı Peygamber'in alem-i cemale göçtüğünden 6 ay sonra Cenab-ı Fatıma alem-i bakiye göçtüler. Fakat bu 6 ay arasında kendisine bir ev yaptırdı. İsmini Beyt-el Hazan koydu. Mahzuniyet evi, ağlama evi, üzüntü evi yani. Oraya gider, va ebeta, va ebeta, vah babam, vah babam, ağlıya, ağlıya, ağlıya Cenab-ı Fatıma hanesine bakmaz oldu. Peygamberimizin bir devesi vardı. İsmi de devenin Kusva idi. Haccetül Veda'yı onun üzerinde okumuş idi. O her gün gelir, Mescid-i Peygamber'in kapısından içeri bakar, mihrapta Peygamberi göremeyince böğürerek dağlara kaçardı. Her gün gelir Mescid-i Peygamber'e bir defa bakar kapıdan, Kusva namındaki devesi. Resulullah'ı mihrapta göremeyince ağlayarak dağlara kaçardı. Bir gün Cenab-ı Fatıma Zehra'nın hanesine geldi, Fatime'ye seslendi. Efendim bu deve olur mu? Bize göre oluyor. Başkalarına göre olmaz belki. Dedi ya Fatime, ben gidiyorum ahirete. Bir emrin var mı dedi. Babama söyle, artık dayanamıyorum, beni alsın dedi. Allah'a söylesin beni oraya aldırsın. Ve deve kafasını taşa vurarak, taşa vura vura kendisi intihar etti. O Kusva namındaki deve. O gece Resulullah'ı gördü Cenab-ı Fatıma Zehra. Kızım Fatıma yarın bana geleceksin dedi. Ertesi günü, fakat o gün her gün böyle bu şekilde hüzün olan Fatıma o gün daha şevkli. Kendisinde gayet de güzel bir şey var yani bir tebdil. Tebdil var yani halinde. Her gün ağlayan, yani ağlayarak evini süpüren Fatıma Zehra o gün bir beşaşet var yüzünde. İmam Ali geldi. Dedi ya Fatıma bugün sende bir hal var. Bir sevgi var. Bir neşe var. Bir müjde var. Bu nedir bu halin diye sordu. Dedi ki ya Ali, bugün sana ben misafirim. Ben babamın yanına gidiyorum. Artık iş tamam oldu bugün bizim için.
Sana vasiyet ediyorum, Hasan'ıma Hüseyin'ime iyi bak. O gün onları taramış, saçlarını örmüş, sürmelemişti Hazreti Hasaneyn'i. Ve söyledi, dedi ki ben sana vardığım vakitte senin bana verecek mihrin yoktu. Ben Cenab-ı Hak'tan diledim ki ümmeti Muhammed'in evlatlarıma ağlayanların, evlatlarım musibete ağlayanlara ben şefi olayım diye bana bir buka getirdiler cennetten. Yani berat getirildi, senin anlayacağın. O şu kutunun içerisindedir. Benim kefenim arasında onu koy ya Ali. Ve Cenab-ı Fatıma Zehra Allah dedi ve alem-i bakiye göçtü. Dünyadan ayrıldı, alemin darül bekaya karar verdi. İmam Ali yıkadı Fatıma Zehra'yı. Ben bunu söylemiştim de senelerce evvel birisi hazmedememiş, gitmiş Şemseddin İşin Efendi'ye söylemişti böyle. Sonra ispat ettim, getirdim, gösterdim Buhari'de yerini. Bunun sebebi de şu. Herkes öldüğü vakitte İslam ahkamına göre karısı boş düşer. Bitmiştir nikahı. Dünyada nasıl ki Cenab-ı Haydar-ı Kerrar'ın ailesidir Fatıma, ahirette de Hazreti Ali'nin nikahındadır. Ona işaret vardır bunda. Hazreti Ali yıkadı, o bukayı koydu. Yine vasiyeti Fatıma Zehra, beni götürürsün babama. Dersin ki ya Resulallah Fatıme'yi sana getirdim dersin. Bir işaret olursa beni oraya defneyle. İşaret olmasa götür Cennetül Bakı'ya koy. İmam Ali Hazreti Fatıme'yi yıkadı, tekfin ettiler, götürdüler. Hücre-i Saadet'in önüne, Resulullah'ın türbe-i Saadet'in önüne. Ve kabrini oraya kazdılar. Ve dediler ki ya Resulallah sana kızım Fatime'yi getirdim. Yemin ediyor İmam Ali. Resulullah getirin bana Fatime'yi dedi. Ve kabre koyduğum vakitte Resulullah'ın kucağına verdim diyor. İmam Ali söylüyor. Şimdi orası Hücre-i Fatıma Zehra'dır. Orada dua edilir. Kabrini Cennet-il Baki'de gösterirler. Fakat Resulullah Efendimizin gece teheccüd namazı kıldığı yerin arkasındaki odadır. Hem İmam Ali ile gerdek girdiği yer, hem çocuklarını dünyaya getirdiği yer orasıdır. Ve yattığı yer Hazreti Fatıma Zehra Resulullah'ın koynundadır.